çarşaf giymesinden, devlet balesinin aman bacakları gözükmesin diye şalvar giymesi. Yani bunlar sanki çok önemli değil gibi duruyor ama yani bir balerine siz, yani bütün dünya literatüründe onun titüsü, bilmem nesi, ayağındaki o standarttır yani o kıyafeti.
Standarttır değil mi?
Siz ona bacağı görünüyor diye şalvar giydiriyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? Ve tehlike artık su yüzüne falan böyle kabarcık halinde çıkmaya başlıyor ve sanatın her kolu tepki görmeye başlıyor. Heykellere tükürülüyor. Hani tükürürüm ben bu heykelin içine oluyor falan. Şimdi beni mahkemeye vermiş biliyorsunuz şey. Neydi Ankara'daki muhteremin adı?
Melih Gökçek.
Melih Gökçek. Diyor ki ben heykele tükürüyorum diye. Ben dedim o heykelde bir canlansa sana tükürse ne yapacaksın dedim diye bana mahkemeye vermiş beni. Şimdi gene bir başka sahne benim için beni çok yaralayan, çok içimi parçalamış bir sahnedir. Bir heykele bakıyorsunuz siz ve dünya çapında bir Mehmet Aksoy'un heykeline, heykeli biliyoruz hepimiz ne olduğunu, heykeli görüyoruz. Son derece de güzel bir heykel ve üstelik bir barış anıtı. İsmi de Barış Anıtı ve oraya bakıp bu ucube diyorsunuz. Dünyada hiçbir başbakan da böyle bir olay, eylem görülmemiş. Ve o heykeli yıkıyorsunuz ve ne yazık ki seyirci kaldık biz buna. Ben şeye de benzetiyorum biraz bunu. Madımak olayında, Madımak Oteli'nde 35 tane, 34 tane aydın ozanımız, Alevi ozanımız cayır cayır yakıldı. Bir tane de otel personeliyle beraber 35 kişiydiler. Ve Türk halkı bu manzarayı televizyonlardan naklen maç seyreder gibi seyretti. Ne kadar acıklı. Belki çekirdek yediler, belki kola içtiler filan. Ha Ahmet bırak, Fatma bırak bulaşığı gel. Bak şimdi yanmaya başladı, ilk kata çıktı yangın filan. Ben onu oyunun içinde de değil mi abi Allah aşkına?
Doğru doğru vallahi.
Yani buna hükümet şey yapamadı. Efendim Cumhurbaşkanlığı bir eylem koyamadı. Bakanlar bir şey yapamadı. Asker geldi geri döndü filan. Ve işte aslında bugün o bugünkü hükümetin altyapısı oralar. O belediye başkanları filan, o Aziz Nesin'i yangın merdiveninden atanlar filan sonra meclise girdiler biliyorsunuz. Siz isimlerini de bilirsiniz onların. Efendime söyleyeyim. <clears throat> Ve hakikaten Türkiye Cumhuriyeti'ne doğrudan doğruya, Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkmaya yönelik çok somut bir şekilde hareket başladı. En sert ve en elle tutulur hareket nedir?
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yıpratılmaya çalışılması, yok edilmeye çalışılması ve şerefli subayların uydurma, efendim işte Ergenekon'du, Balyoz'du bilmem ne diye içeri atılması, yine herkes seyrediyordu. Ve o zaman da biz olacak o kadar televizyonu programını yapıyorduk. İnsanların evini
O sırada neredeydi ya? Ben unuttum. Olacak o kadar hangi kanaldaydı?
Fox'taydı.
Ha, Fox'taydı.
Fox'taydık ve insanların evlerinin bahçesinden mitralyözler, bilmem şeyler, toplar filan. Hatta biz bir skecimizde bir evin bahçesine denizaltıcı, adam denizaltı gömmüş bahçesine. Yani o kadar olmayacak şeyler oluyordu. Yani affedersiniz de ya sen bir silah saklayacak olsan evinin bahçesine gömer misin abi topu? Böyle bir şey olur mu yani? O kadar enteresan, o kadar düzmece şeyler oldu ki yani insanlar krokileri falan yuttular biliyorsun. Hani geldiler. Hal böyle olunca teröriste işbirliği yapıldı. Adam çıktı, ben BOP eş başkanıyım arkadaş dedi. Büyük Orta Doğu Projesi'nin başkanıyım. Amerika'nın ülkeyi bölme projesinin başkanıyım ben dedi. Diyarbakır'da dedi çok dedi yıldızlaşıyor dedi. Ve Amerika'da hatta yola çıktı dedi yani. Şu anda gözümün önünde konuşuyor yani. Bunun CD'si var bende. Ben de bunu oyunda kullanıyordum. Bayrağını gösteremiyorsun. Bayrak satan adamı tutuklayıp gözaltına alıyorlar. Şimdi aynı bayrak üzerinden kendisi şey yapıyor, politika yapıyor. Yani bunlar çok söylediğimiz için artık atlıya atlıya söylüyorum. Yani işte Atatürk'ün devrimlerini, Atatürk'ün bayramlarını yasaklıyorsun, Atatürk'ün efendim nutkunu yasaklıyorsun, Atatürk'ün andını yasaklıyorsun, Atatürk'ün kendini yasaklıyorsun. TC'yi kaldırıyorsun ve tam anlamıyla bir Türkiye'yi yıkma, Türkiye'yi bölme eylemi içerisinde bir duruma düşüyorsun. Komşularınla ilişkilerin Amerika'nın emri üzerinden inanılmaz çarpıtılarak kötü ilişkilere giriyorsun. Suriye ile ve diğer ülkelerle. Bugün Esad bizim için son derece değerli. Ben Esad'ı öyle görüyorum yani. Bir komşumuzdur ve ilişkilerimizin çok iyi olması gerekir. Efendime söyleyeyim. Ve artık Amerika'nın da seni ulan ettim bu işin içine diyeceği bir hale getiriyorsun kendini. Yani bu kadar başarısız, bu kadar dış güdümlü, bu kadar dışarıdan idare edilen, ondan sonra halk isyanı başlıyor. Halk isyanı bence çok önemlidir o Gezi Parkı olayları sırasında Türkiye genelinde gençlerin ayaklanması.
Evet.
Ve orada şey çok önemli. Defalarca bunu söylüyorum. Çok hoşuma gittiği için. Şimdi yeni bir oyun hazırlıyorum ben. O oyun içinde bunlar da var. Şu sıralarda buna çok gömülü olduğum için ilk dilime gelenler bunlar.
Çocuklar şarkı söylüyorlar. Çocukların ellerinde çiçekler var. Yakinen biliyorsun. Efendime söyleyeyim, çocuklar espriler yapıyorlar. Çocukların ne taşı var, ne sopası var, ne silahı var. Gençler orada ve sen o gençlerin üstüne tomalarla, tanklarla, polis joplarıyla giriyorsun. Bunlara boyalar sıkıyorsun. O bütün dünyaya kendini rezil ediyorsun. Ve aslında
Bir de darbe girişimi diye.
darbe girişimi diye bunu yaptılar. Aslında şeyin sonu, AKP hükümetinin sonu Gezi olaylarıdır. Galiba bir reklam arası daha var.
Yok, reklam aramız yok.
Mı? Yok.
Artık son birkaç dakikamız kaldı.
Bitirecek.
Öyle mi? Bitiyor mu?
Evet.
Ama ben bu kanalın şeysiyim biliyorsunuz. Yönetim kurulu başkanıyım. Ben istediğiniz kadar uzatabilirim burayı, süreyi. Arzu eder misiniz?
Vallahi biraz daha gidelim o zaman.
Sabaha kadar, kahvaltıya kadar devam edebiliriz yani. Ben o kadar gücüm yetiyor yani.
Yani
<laughs> Yaşayın. Yaşayın. Buyurunuz.
Sizin böyle son söylemek istedikleriniz, seçmenlerinize olsun, <clears throat> halkınıza olsun.
Şimdi sevgili kardeşim, benim için şey çok önemli. Ben niye bu işin içindeyim? Artık tiyatroda yaptığın, televizyonda yaptığın yetmeyince Cumhuriyeti sahiplenmek, ülkenin bölünmesini engellemek amacıyla ben şahsen bir yurttaş olarak, bir Atatürk Cumhuriyeti'nin yurttaşı olarak kellemi koyarım ve canımı vermeye hazırım. Bunu herkes biliyor. Bunu da ispat ettim zaten. O gazları tattım ben abi. O barikatlara gittim. Bu yaşımda, 63-64 yaşında Silivri'de o kulenin tepesine çıktım. Orada konuşurken oralarda gazlar yedik. Ve bu yaşananları, Türkiye'de yaşananları iki piyesle özetleyerek seyirci oynadık. Bir tanesi azınlıktı. Bunlara karşı azınlıktaydık biz, onu anlatıyordum. Bir tanesi içeridekileri, içeridekilerin kitaplarından alıntılar yaparak oynadım. Ve şu anda içeridekilerin hemen hemen hepsi çıktılar. Bir balyozcular kaldı. Onların da çıkmasına az kaldı. Balyozcular çıkınca ben de içeridekiler oyununu bitireceğim. Şimdi ben bu işin neden içindeyim? Artık dürüst, ne söylediğini bilen, yalan konuşmayan, şu bizim bildiğimiz klasik politikacı olmayan, çünkü bu politikacılardan halk nefret ediyor artık abi. Öyle bir tablo oluşturmuşlar ki, politikacı dediğiniz zaman aman yarabbi, yani vatandaş yakasını silkeliyor. Şimdi ben sokaklarda dolaşırken esnaf gezisinde filan farklı karşılıyorlar beni. Çünkü sanatçı Levent Kırca'yı karşılıyor ve Levent Kırca'yı da tanıyor. Yani ta oyun treninden bu yana tanıyor. 50 yıllık tiyatro sahnesi önünde adam. Ve bana hep şeyi söylüyor abi, ya bu politikacılar gelirler buraya. Bir oy alacakları zaman gelirler.
Bu iş bittikten sonra, oy aldıktan sonra bir daha uğramazlar. Yani politikacıya bu ülkede kimsenin güveni kalmamış. Politikacı yalan konuşur. Politikacı söylediğini yapmaz. Politika duruma göre konuşur, işine bakar.
Hakikaten de öyledir ama bu arada.
Öyledir yani. Ve politika, geldik en önemli kısmına, cebini doldurur. Efendime söyleyeyim, rantçıdır. Ha, şimdi görüyorsun işte yollardaki çiçekleri, bilmem neleri, asfaltları filan, bir yolun defalarca kazıldığını halk kendisi görür, hepimiz görürüz. Deriz ki lan daha geçen sene kazdılar ya bu yolu. Bu kaldırımı daha geçen sene yaptılar deriz. Ertesi sene oradan geçerken gene o kaldırımın yapıldığını görürüz. Artık bu siyaset dürüst insanlar istiyor. Bana diyor ki bugün birisi, ya abi sen çok güzel bir komedyen arkadaşımızsın, biz senin sanatını çok seviyoruz. Sen sanatına devam etsene. Şimdi sanatıma bir kere devam edemiyorum, ettirmiyorlar, yasaklıyım. İkincisi, ben sanatıma devam edersem hala birileri bunun parasını çalmaya devam edecek. Hala aynı sistem devam edecek. Yani bugün bir insanı bir yere tayin edersin, gümrük kapısıysa çok sevinir. Allah gümrük, hani <laughs> gümrükten çünkü çok güzel, hani sınır kapılarından falan çok güzel para götürülür. Belediyeler, işte bakanlıklar, milletvekillikleri falan böyledir. Ben dürüst olduğum için ve dürüstlüğümü halk bildiği için, kafamda çalıştığı için, başarabileceğimi bildiğim için dürüst bir aday olarak ortalıkta olmak istiyorum. Allah'a ısmarladık.
Gayet güzel açıklama.
Evet.
Bunu yani geçen seçim 2009'da Üsküdar'dı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Üsküdar.
Üsküdar'dı. Ben içimden şu geçti o zaman, böyle bir hesaplaşma gibiydi. Gene CHP, AKP gerilimi vardı filan. Hiç fark etmez. O seçim olmadı, bu seçim olur, bu seçim olmadı, başka seçim olur ya da olur, fark etmez. Ama bir gün mutlaka inşallah sizin gibi insanları politikada göreceğiz.
Şunu da söyleyeyim. Beni kendi halime bıraksanız ben bir şekilde geleyim belediye başkanı olayım yahut gideyim milletvekili olayım gibi bir düşüncem hiçbir zaman yok. Çünkü ben sanat benim için çok önemli bir mertebedir ve sanatımdan hiçbir zaman kopmayacağım. Ama bana partimden böyle bir görev verildiğinde ben bunu emir telakki etmişimdir.
Tabii ki.
Bir de bu emri yerine getiriyorum. Ama bu emri de layıkıyla yerine getireceğimden kimsenin şüphesi olmasın.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim. Bizim son programdı bu seçim öncesi.
Sağ olun, ben de size.
Hadizatında geçen haftaydı. Bir MHP'li adayı ağırlamıştık. Şimdi bu hafta sizle son programı yaptık. Daha güzel oldu. Benim için de güzel oldu. 30 senelik nostaljileri konuştuk.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim size de.
Çok keyifli bir programdı. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yerel seçimler öncesi son programımızı yaptık. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.